Ой, мороз, мороз, не морозь меня, не морозь меня, моего коня.
Herkese günaydın. Bugün hava -39 derece. Vorkuta'nın bu sene gördüğü en düşük sıcaklık. Hatta şu anda hava Yakutsk'takinden bile daha soğuk. Ben de bugün size -40 derecedeki günlük hayatı ve -40 derecede Türkiye'den gelmiş bir turist olarak bir günümü göstermek istiyorum. Biraz teknik aksaklıklarımız oluyor. Kamera soğuğa çok fazla dayanamıyor. Ama elimden geldiğince göstermek istiyorum. Herkes böyle uzun montlar, çizmeler ve çok iyi eldivenler takıyor. Soğukla mücadele etmeyi biliyorlar yani. Yerler de çok kaydığı için böyle batonla yürüyen insanlar da görüyorum. Burada da aynı Yakutsk'taki gibi arabaları çalışır halde bırakıyorlar. Geceleri donmaması için. Şimdi yaklaşık 30 dakikadır dışarıdayım. Üstüm ve altım hiç üşümüyor. Onda bir problem yok. Birazcık ayaklarım donmaya başladı. Ama asıl problem ellerim. Şöyle bir eldiven kullanıyorum. -30 derecelik. Ama şu an -40 derece olduğu için bu eldiven yeterli gelmedi. O yüzden parmak uçlarım donmaya başladı. Bence buralarda gezerken asıl önemli olan eller ve ayaklar. Yani üstünüze ne giydiğinizin çok büyük bir önemi yok. 3 kat giymişsiniz, 10 kat giymişsiniz. Çok bir şey değişmez mont iyi olduktan sonra. Ama elleri ve ayakları çok iyi korumak gerekiyor. Bir de kulakları. Kulakları çok hızlı donuyor. O yüzden böyle kapattım. Ellerimi de cebime sokmaya çalışıyorum. Bu şekilde yürüyorum dışarıda. Tam Vorkuta'ya uygun bir köpek.
Burada güzel bir fırın var ana caddenin üzerinde. Burada bir kahvaltı edelim. Çok da üşümüştüm zaten, içeri girmem lazım. İçerisi bu şekilde oturabiliyorsunuz. Böyle geçeyim. Şöyle Klaputi isminde bir tatlı aldım, vişneli. Bir de Americano. Bunun fiyatı 100 rubleydi. Kahve de 160 ruble. Fiyatlar fena değil. Böyle güzel bir fırın. Çok fazla çeşit vardı. Gayet güzeldi. Göstereyim yakından. Bu tarafta tatlılar var. Burada da tuzlular. Burada gördüğünüz Vorkuta'daki en eski binalardan bir tanesi tiyatro binası. 1943 yılında Sovyetler döneminde kurulmuş. Aynı zamanda tarihi olarak da çok önemli. Çünkü Gulag kampında tutulan sanatçılar tarafından kurulmuş ve o günden beri de kullanılıyor. Şimdi içeriği göstereyim. Parmaklarım çok acıdı. İçeri girmem gerekiyor. 67 yazıyor. Herhalde 67. paralelde olduğumuz için. Burada da var. Bugün 31 Ocak saat 6'da Pushkin'in Dubrovski oyunu varmış şurada. Çok anlayacağımı zannetmiyorum ama eğer bilet varsa gitmek istiyorum. Güzel bir deneyim olabilir Vorkuta'da tiyatroya gitmek. Diğer oyunlar da bu şekilde. 7 Şubat, 8 Şubat, Fetki. Burada da program var. Şimdi tiyatrodan çıktım. Aslında akşamki oyunda yer yokmuş ama biraz erken gel sana bir sandalye ayarlarız dedi. Ben de olur dedim. Yani akşam 6'da burada Dubrovski izliyor olacağız. Biletler de 300 rubleymiş. Burada çok şık bir bina gördüm. Neymiş diye merak ettim. Arkasında kolej yazıyor. Yani buranın üniversitesidir diye düşündüm. Rusya bayrağı ve Komi Cumhuriyeti'nin bayrağı var. Bugün de güneşli bir gün. Bilenler bilir, böyle yerlerde güneş sizin düşmanınızdır. Çünkü güneş çıktığında ayaz olduğu için hava çok daha soğuk hissediliyor. Şu anda da çok üşüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ben Yakutistan'da bile bu kadar üşüdüğümü hatırlamıyorum. Bence hissedilen olarak daha soğuk olabilir. Çünkü Yakut'ta hep hava kapalıydı. Bazen kar yağıyordu. O kadar soğuk hissetmiyordum. Burası gerçekten çok soğuk.
Şimdi kahve almak için bir markete geldim. Hem de dışarıda donmamak için. Böyle çok soğuk yerlerde gezerken korkmuyor musun diye soranlar oluyor. Hayır, korkmuyorum çünkü marketler ve kafeler genelde çok sıcak oluyor. O yüzden çok üşüdüğümde markete gidiyorum. Şimdi marketten çıktım ve çıktığım gibi kamerayı açtım. Çünkü saçlarımın bir dakikada donduğunu görmenizi istiyorum. O yüzden kamerayı kapatmayacağım. Otobüs durağına doğru yürüyorum. Yürürken de çekeyim. Bir otobüse binip şehrin diğer tarafına doğru gideceğim. Hem otobüsleri göstereyim hem de o tarafını da görmek istiyordum. Yürüsem çok uzun sürer. Çok mola vermem gerekir. O yüzden otobüsle gideyim. Birazcık nefes almak zor. Çıktığınızda bir ilk garip oluyor. Öksürüyorum hemen. Sonra ama alışılıyor. Oldu mu? Evet, şurada görebilirsiniz. Bir dakika bile geçmemiş olabilir. Hemen donmaya başladı. Biraz daha kameraya açık tutsam 5 dakikada kirpiklerimi de görürsünüz. <coughs> İşte böyle -40 derecede hayat. Otobüs muhtemelen soğuktan bozulmuş, bir problemi var. Onu çözmeye çalışıyorlar. Bu durağın kapalı kısmı da var. Çok soğuk olduğu için ve büyük bir durak olduğu için kapalı kısmında bekliyor insanlar. Otobüsümüz geldi. 30 numara. Ben de biniyorum. Otobüsün içi bile 0 derece. Şurada yazıyor. Normalde trenlerin, otobüslerin içi 20 derecelerde olur. Burada içi bile 0 derece.
Evet, indim. Çok kısa sürdü zaten. 10 dakika bile gelmedik. Şehrin diğer ucu dediğim kısım da burası. Havaya bakar mısınız? Böyle sisli gibi gözüküyor ama sis değil. Tamamen soğuktan göz gözü görmüyor. <coughs> Çok ilginç bir memleket Vorkuta. Gördüğüm hiçbir yere benzemiyor. Donmuş olmasaydı eğer buradan nehir akıyor olacaktı. Şöyle biraz gidip göstereceğim yakından. Karşıda bacada çıkan duman bile gözükmüyor. -40 derecede markete gitmeye çalışan insanlar. Ve videoya çekmeye çalışan bir Türk. Şu köprüyü çok sevdim. O yüzden bir yandan göstermek istiyorum. Kameranın şarjı normalde gittiğinden bir 10 kat daha hızlı gidiyor çok soğuk olduğu için. 3 bataryamın hepsini kullandım. Şu an çok az bir şarjı kaldı. Bir yere gidip şarj etmem lazım. Çekmeye devam edemeyeceğim. Telefonum zaten çalışmıyor. 15 dakikada kapanıyor. O yüzden kameradan çekmek zorundayım. Ama onun da şarjı çok hızlı bitiyor. Böyle bir problem oluyor işte çok soğuk yerlerde çekim yapmak. Bu yüzden ekstra zor.
Şimdi tekrar otobüs durağına geldim. Burada otobüs bekliyorum. Kapalı alan varmış yine. Bu arada içerisi öyle çok da sıcak değil. Yani dışarısı -40 ise içerisi -10 falan. Ama yine de en azından tehlikeli değil. İç kısımda böyle. Şöyle şarj etme yerleri var.
Это не работает.
Сегодня очень холодно.
Да.
<laughs> Это не нормально, да?
Нормально.
Normal?
Нормально.
Hava soğuk mu?
Yo, sıcak.
Sonunda geldi otobüsümüz. Bayağıdır bekliyorduk. Spasiba.
Согревайся.
Karşıdaki binanın önünde kutup ayıları var gördüğünüz gibi. Kuzey Kutup Dairesi'nde olduğumuzu her yerde hatırlatıyorlar. Şu yanda güzel park varmış. Oraya gireyim. Vorkuta'da çocuklar nasıl eğleniyor derseniz böyle buzdan bir labirentte oyun oynuyorlar.
Gördüğüm kadarıyla okullar erken bitiyor. 2 gibi çıkıyorlar. Şu anda da saat 3. Sabah da erken başlıyor ama 7-8 gibi gidiyorlar. Şimdi o meşhur sıcak su deneyinden yapacağım. Önce sıcaklığı göstereyim. -37 derece. Burada kaynar suyumuz var. Şimdi camı açıyorum. Evet. Ben de ilk defa deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Hiç inanmıyorum videolara. Yani olmayacağını düşünüyorum. Ama deneyelim bakalım. Aa, gerçekten <laughs> doğruymuş. Çok şaşırdım. Gerçekten doğruymuş. Bir daha yapıyorum. İçeri kadar girdi duman. Benim de beklemediğim bir sonuç oldu. Şimdi çıktım, tiyatroya doğru yürümeye başladım. Saat 17.25. Yürüyerek 12 dakika sürüyor. Vardığımdaki halimi yani 12 dakika içerisinde göstereceğim. Şöyle bir yoldan yürüyoruz. Evet, tiyatroya ulaştım. Saatle gösteriyorum. Tam 37 geçiyor. 12 dakika içerisinde kirpiklerim ve saçlarım bu hale ulaştı. Şu anda güncel olarak -37 derece hava. Tiyatroya girelim bakalım. Oyuna bir 20 dakika var. O sırada ben de size içeriği göstereyim. Bayağı da kalabalık galiba. Bir de üst katta şöyle bir oda var. Burada da kostümler sergileniyor. Şu özellikle çok şık. Çok beğendim. Benim yerim de şurası, ikinci sırada. Biraz kenardayım ama bence gayet güzel bir yer. Son dakika bulmama rağmen.
Выражаю полное удовольствие решением всего суда. Антон Пафнутич, не обидел ли тебя мой косолапый?
Да как можно-то, Кирилл Петрович?
О!
До того и гляди, Кирилл Петрович, до усадьбы доберутся.
О! А в усадьбе-то, а в усадьбе ой, какой будет!
Аминь. Обручается раба Божия Мария рабом Божьим Александром во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Аминь.
Бедная моя участь, когда открывается для меня возможность прижать вас к сердцу и сказать ангелу «умрем».
Şimdi tiyatrodan çıktım. Oyun o kadar güzeldi ki yani çok az Rusça bilmeme rağmen çok keyif aldım. Oyuncular çok iyiydi, kostümler süperdi. Yerim de gayet güzeldi. O yüzden iyi ki gitmişim. Biraz tesadüfen oldu. Sabah girdim. Bugün oyun varmış. Gideyim dedim. Çok da güzel oldu. Vorkuta'da bir Pushkin oyunu izlemiş oldum. Şimdi geri yürüyorum. Hava hala çok soğuk. Hiçbir şey değişmemiş. Girdim çıktım. Hala -37 derece. Ama böyle güzel bir gün oluyor. Şimdi akşam yemeği için şöyle bir restorana geldim. Olivia ismi. Çok soğuktu. Çok üşüdüm. Hemen girmek istiyorum. Vorkuta'da geyik eti çok meşhur olduğu için geyik etli bir yemekle başlamak istedim. Burada gördüğünüz vitello tonato aslında bir İtalyan yemeği ve dana etiyle yapılıyor. Ama Rusya'nın kuzeyinde geyik etiyle yapılıyor. Sosunda da ton balığı ve mayonez var. Üstünde de kapari. İlk defa deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Aslında geyik etini daha önce yemiştim Yakutsk'ta ve çok beğenmiştim. Ama bu halini ilk defa deneyeceğim. Etlerin bazıları şöyle biraz çiğ kalmış gibi gözüküyor. O başta bana garip geldi ama tadı gayet güzel. Geyik eti dana etine göre biraz daha böyle koyu renkli ve yağsız oluyor. Bence daha lezzetli. Şu sosla da çok yakışmış. Yani genel olarak çok beğendim.
Şimdi otele geri geldim. Videoyu da artık burada kapatayım. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.